Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Sevgili kardeşlerim, Kur'an ve sünnet ışığında fıkıh programımız başlamıştır. Sorularınızı bize mesaj yoluyla gönderebilirsiniz. Göndermiş olduğunuz o değerli, kıymetli sorularınız bize ulaşacak. Biz de en güzel şekilde yanıt vermeye gayret edeceğiz sevgili kardeşlerim. İnşallah bugün de Rabbim nasip ederse biraz kurbandan bahsedeceğiz. Kurban meselelerini, konularını anlatmaya gayret edeceğiz. Tabii öncelik sizden gelecek olan sorulara yanıt vermek olacaktır. Eğer sizler <clears throat> soru sormayacak olursanız, sizlerden soru gelmeyecek olursa o zaman önümüzde bulunan fıkıh kitabımızdan kurban meselesini, <clears throat> kurban konularını yine anlatmaya gayret edeceğiz. Evet, bakalım. Evet, Instagram'dan da yayın yapıyoruz. <clears throat> Oradan da sorularınızı bize e, gönderebilirsiniz. Evet, bakalım YouTube'dan e, kimler var, kimler bizlerle birlikte. Sizler de aklınıza takılan ilmihal sorularını, fıkıh sorularını bize mesaj yoluyla gönderebilirsiniz. Evet, <clears throat> Kitab-ül Adhiye, kurban meselesi, kurban konusu, el-adhiyetu, kurban nedir? Vacibetün, vaciptir. Evet. Ali Tahir kardeşimiz bizlerle birlikte. Hocam, <clears throat> kişinin babası ne geliyorsa hacılardan, hocalardan geliyor diyor. Bu kişi babasına nasıl ne yapsa doğru hareket etmiş olur. Tatlı dilden de güzel huydan da kişinin babası o kişinin babası olsa anlatmak anlatmamak mıdır?
Tatlı dilde, güzel huyda, huydan da kişinin babası anlamamaktadır. Ha. Doğru. <clears throat> Evet. Ne geliyorsa hacılardan, hocalardan geliyor. Diyor bu kişi babasına nasıl, ne şekilde doğru hareket etmiş olur. Tatlı dilden de güzel huydan da kişinin babası anlamamaktadır. Anlamayan adama, bu işlerden anlamayan adama ne diyeceksin yani, ne, ne anlatacaksın? Anlamıyor işte adam. Ya Allah hidayet nasip etsin, öyle diyeceğiz yani, vaaz edeceğiz, nasihatte bulunacağız. Yapacak bir şey yok yani. Evet. Hocalara garazı olan, hastalığı olan el ulema ve verasetül enbiya, alimler peygamberlerin varisleridir. Bak, de bir alime, bir hocaya hakaret, <clears throat> onlar hakkında e, konuşmak de Allah'a kadar ulaşıyor. Şimdi sen hocaya hakaret, Resulullah'a hakaret. Niçin? Alimler peygamberlerin varisleri. E, alime hakaret peygambere, peygambere hakaret Allah'a hakaret. Allah'a hakaret adamı Allah muhafaza cehenneme götürür ya kardeşim. Kolay mı? Yani sahtekar var mı? Sahtekar hocalık kisvesi altında her alanda, her konumda, her şeyin sahtekarı var ya. Tamam. Allah bütün hepsinin şerrinden bizleri muhafaza eylesin. Salavat-ı Şerife kardeşimiz bizlerle birlikte. Selamun aleyküm çok değerli hocam. Hayırlı yayınlar, hayırlı akşamlar diliyor. Kendisine de çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Evet. Arkadaşlar yoğunuz, yorgunuz, yani uykusuzuz. O yüzden talebelerle, hizmette uğraşıyoruz, devam ediyoruz. Yani yine yorgun, argın yine yayına çıkıyoruz. Diyoruz ki kardeşlerimiz mahrum kalmasınlar. Yine meseleleri, konuları anlatalım, dertleşelim sevgili kardeşlerim. Evet, kurban vaciptir. Ala külli hürrü müslimin, Müslüman olana, mukimin, mukim olana, evet, musirin, zengin olacak. Fi yevmil adha, kurban günleri hususunda ve an nefsihi, kendi nefsi için ve vuldihi sığar, küçük olan çocuklar için sahih olan görüşe göre e, küçük olan çocuklar için baba kurban kesmiyor. Ancak e, çocuğu eğer küçük olan çocuklar Eğer onların malı e, varsa, nisaba ulaştıysa o zaman burada baba onlar adına onlar adına kurban keser, o zengin olan çocuklar adına. Ancak zekat onlar adına vermez. Hanefi mezhebinde sahih olan görüş bu şekildedir. Evet, devam ediyoruz. Evet, ve yezbahu dedik an külli vahidin minhuma şaten ev yezbahu bedeneten ev bakareten an seb'atin. Şimdi e, kurban keseceğimiz zaman küçük baş hayvanlarda keçi, koyun, kuzu olsun bunlar her birerleri sevgili kardeşlerim bir kişiye kesilir, iki kişiye kesilemez. Bir koyun, bir kuzu, keçi, diyelim bir keçi iki kişi adına, üç kişi adına e, kesilemez. E benim gücüm yetmiyor, bir koyun kurban e, edelim birlikte, yarısını arkadaşım versin, yarısını ben vereyim ve ondan sonra kurbanımızı keselim, yarı yarıya bölelim. Bu şekilde olmaz. Ancak büyükbaş hayvanlarda nasıl olur onu da anlatalım. Onun üzerinde de duralım. Şimdi sevgili kardeşlerim, büyükbaş hayvanlarda büyükbaş hayvanlar dediğimiz sığır, manda, inek, bunlarda yaş önemli. Yaşlarını dolduracaklar. Yaşlarını doldurduktan sonra işte küçükbaş hayvanlarda neydi? Bir yaşını dolduracak. Keçi, koyun, kuzu gibi bir yaşını veyahut da bir yaşını bir yaşı gibi, annesi gibi besili cüsseli altı yedi yaş, yedi aylık, altı aylık, sekiz aylık olacak olursa ama cüsseli ve annesi gibi olacak olursa o zaman onlardan da kurban olur. İnek ve e, inek, manda, camış gibi hayvanlarda iki yaşını doldurması gerekiyor. iki yaşını doldurup üç yaşına girmesi lazım. Yani iki yaş bitecek. Dolduracak yani. Evet, devede ise beş yaşını doldurması gerekiyor. Şimdi böyle bir inek, deve, manda e, ve e, deve olsun, manda olsun, camış olsun, bunlar da yedi kişiye kadar kesilebilir. yedi kişi bir e, hisseye girebilir. Veyahut da aşağıda olabilir. Yani tek olacak diye söylüyorlar. Tek olma şartı yok. Tek olursa güzeldir. Ancak çift de olabilir. Diyelim iki kişi, dört kişi, altı kişi olabilir. Veyahut da bir, üç, beş, yedi gibi de olabilir.
yediden fazla olmayacak. yediden fazla e, kesinlikle olmayacak büyükbaş hayvanlarda. Şimdi e, ne dedik? Küçük baş hayvanlarda iki kişi bir hisseye giremez. Ancak büyükbaş hayvanlarda yedi kişi olacak. Diyelim bir hisseye e, iki kişi girebilir mi? Bir hisse ineğin bir hissesine iki kişi girebilir mi? Evet, girecek olursa iki kişi girebilir bir hisse. Diyelim hisseler beş, beş bin lira hisseler e, ve sayı da yedi kişiyi aşmayacak olursa iki kişi bir hisseye gire-, girebilir. Diyelim hisseler bu hususta <clears throat> beş bin lira. E, iki kişi bir hisseye giriyor. iki bin beş yüz birisi veriyor, iki bin beş yüz birisi veriyor. Bir hisseye giriyor ve sonra yarı yarıya bölüşüyorlar. Ancak o hisselerin, e, hisselerin sayısı yediyi aşmayacak. Diyelim bir kişi iki hisseye girdiyse o, e, onlarla birlikte yedi kişiyi aşmaması gerekli. yedi kişi aşmadıysa bir kişi, e, iki kişi bir hisseye girebilir. Evet, burada şimdi ayak kesik olduğu zaman bir ayak yıkanır, bir ayak mes yapılmaz ee, bu hususta. Yani orada e, diğer ayak kesilmiş. Onunla ilgili bir bakmak lazım. Yani e, ne kadar kesilmiş, ne kadar e, kesiktir. Bunlara bir bakalım, ona göre konuşalım inşallah. Evet. Hocam dizlerinden altı tutmayan, dizlerinden altı tutmayan tahareti, abdesti ve namazı nasıl yapar? Dizlerinden aşağısı tutmayan kişi tahareti, abdesti ve namazı nasıl yapacak? Burada şimdi tabii ki dizlerinden aşağısı tutmuyor. Herhalde felçli, ona göre yürüyemiyor. E, bu hususta tabii ki yardımcı olanlar varsa, hizmetçileri varsa bu hususta yardımcı olacaklar. Taharetlenme hadisesini ona yaptıracak.
Evet, güzel bir şekilde yaptıran varsa bu hususta ona yardımcı olacaklar. Abdest aldıran varsa abdest aldıracaklar. Yapılabiliyorsa leğeni getirip aldırabiliyor, yıkayabiliyorlarsa bu şekilde yardımcı olacaklar. Ancak e, böyle abdest aldırılması gerçekten zor, mümkün değilse, abdest alamıyorsa, aldırılmıyorsa o zaman teyemmüm aldırılacak. Teyemmümle birlikte oturduğu yerde ima ile namazlarını kılması gerektir. Veyahut da tuvalete gidemiyorsa ona göre bez kullanacak, ona göre temizlenilecek ve ona göre hareket edilecek. Yani durumuna göre hareket edilmesi gereklidir. Evet, Ali Tahir kardeşimiz de bizlerle birlikte. Evet, sizler de aklınıza takılan ilmihal sorularını, fıkıh sorularını bize mesaj yoluyla gönderebilirsiniz. Evet, e, hocam kar payı için Müslüman faizi diyorlar. Bunun hükmü nedir? Böyle bir şey demek helala haram demek olur ki bu doğru olmaz. E, kar payına e, Müslüman faizi deniliyormuş. Böyle bir şey doğru değil. Bu söz doğru değil. Allah'ın helal kıldığını sen haram gösteriyorsun ki bunlar adamı Allah muhafaza dinden eder. Kar payı dediğimiz zaman buna mudarebe şirketi deniliyor. Şimdi diyelim ki siz paranızı götürüyorsunuz, katılım bankalarına veriyorsunuz. Diyorsunuz ki para benden, çalıştırma senden diyorsun. Para benden, yani emek sermaye. Bir taraftan para, bir taraftan e, çalışma, emek sermaye. Onlar da o katılım <clears throat> bankaları da sizin paranızı alıyor ve bu hususta o parayı alıp ticaret yapıyorlar. Ve ticaretten kazanç elde ettikçe o kazançtan size kar payı veriyorlar. Kar payı size veriyorlar. İşte bu e, bunda e, bir sıkıntı yok. Kar payı kazanıyor. Kazanç elde, eğer kazanç elde etmeden verecek olursa tabii ki bu faizdir yani. Ne olursa olsun, hangi banka olursa olsun, ticaret yapmadan verecek olursa o zaman burada e, şunu bilelim ki burada yanlış yapılmış olur. Kazanmadan bir para veriliyor, faiz olur. Ancak ticaret yapıp kazanılıyorsa ve ondan e, kar payı veriliyorsa o zaman bu caizdir.
Evet, Erdi Efeoğlu kardeşimiz de bizlerle birlikte. Hocam akraba borç istedi. Ben de nasıl olsa borcunu geri vermez dedim. Zekat ver, e, zekat verdim. Parayı kurtarmak niyetiyle. Verilen zekat geçerli olur mu? Eğer karşı taraftaki kişi fakir ise, akraba istedim dedin, akraba usul furular değilse o zaman e, akrabanın, akraba usul furular değilse o zaman onlara e, fakirse zekat verilir. Tabi sen de biliyorsun, onlar vermiyor. O niyetle zekat olarak verebilirsin. Bir beis yok. Bu benim zekatımdır deme mecburiyetinde de değilsin. Yeter ki karşı taraf fakir olsun. Fakirse, muhtaçsa o şekilde e, verilebilir. Evet, Ali Tahir kardeşimiz, hocam bir yerde imsak vakti girince, evet imsak, ezan okunmadan kişi cami imamı, imamının ezanını beklemeden, imanı, imamının beklemeden kendi ezan okusa, namazı kılsa bir beis var mıdır? Hayır, kendi ezanını okuyup kılabilir. Ancak yani vakit girdiyse, imsak vakti girdiyse vakit girmiştir ve kişi namazını kılabilir. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Tabii ezan okunması da sünnettir. Okuyup kılması, kamet getirmesi tabii ki sünnete uygundur. Eğer işi varsa, acelesi varsa bu şekilde yapabilir. Evet güzel kardeşlerim, sizler de aklınıza takılan ilmihal sorularını, fıkıh sorularını bize mesaj yoluyla gönderebilirsiniz güzel kardeşlerim. Kitapçı kız sorusu: hocam El Fatiha derken ne okunur? Biz üç kulhu bir elham okuyoruz. Bazıları sadece elham, hangisi okunur? Ee, El Fatiha denildiği zaman bu da sadece Fatiha suresi okunur. Tamam, Fatiha suresi, Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Sadece Fatiha suresi okunur.
Bir de şunu diyelim sevgili kardeşlerim, böyle biterken biliyoruz ki Fatiha, El Fatiha deniliyor. El Fatiha deniliyor. Şimdi sevgili kardeşlerim, bu El Fatiha denildiği zaman bu Fatiha'yı okumak, Fatiha'yı okumak farz veyahut da vacip midir? Hayır, farz veyahut da vacip değildir. Yani okunabilir, okunmasında herhangi bir beis yok. Okunmasında herhangi bir beis yok. Okunmasında ama okunursa güzeldir. El Fatiha denildiği zaman farz veya vacip değildir. Yani kişi okumasa tahrimen mekruh veyahut da haram işlemiş olur. Ancak okunması güzeldir. Okursak sevap kazanırız. Tamam. Ve okurken tek tek başında mesele, mesele, besmele, besmele mi çekilir mi diye soruyor. Tabii ki besmele çekeriz. Yani besmele çekmekte bir beis yok. Hocam bir sorum e, daha var. Hangi vakit namazı içimizden okunur? Yani çok sessiz kılınır. Şöyle bir şey var mı? Şöyle bir şey var mı? Ben kendi duyacağım kadar hafif e, fısıltı gibi ses ile kılıyorum. E, tabii ki kendin işiteceğin kadar hafif bir ses ile e, kılabilirsin. Bunda herhangi bir beis yok. Ama aşırı, aşırı bir şekilde e, yanımızdaki kişileri rahatsız edecek şekilde, onların duyacağı şekilde olmaması gerekli. Namazı içimizden okuruz. Hangi vakit namazı? Çok sessiz dediğimiz zaman yani çok sessiz, hiç duyulmayacak kadar olmayacak. Kendimiz işiteceğimiz kadar e, sessiz, e, sessiz bir şekilde e, kendimiz işiteceğimiz kadar e, okuyacağız. Ondan fazla da e, aşikar okumayacağız. Fazla da aşağıda okumayacağız. Evet. Hangi vakitler sessiz okuyacağız? Birincisi öğle namazı. Evet. İkincisi e, ikindi namazı. Bunlar e, sessiz okunur. Evet. İkindi namazı. Akşam namazı sesli. Yatsı namazı e, sesli. Bir de sabah namazı e, sesli okunan namazlardandır.
Evet sevgili kardeşlerim, Allah razı olsun, biraz yorgunum. Yani bugünlük bu kadar olsun. Yani böyle halsizim, halim takatim yok, yorgunuz, talebelerle uğraşıyoruz şimdi. Evet, Allah'ım hepinizden razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Rabbim nasip ederse yarın saatlerimiz on sekiz otuzu gösterdiği zaman tekrar sizlerle birlikte olacağız. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.